Masalımızın ismi Şengülüm, Şüngülüm, Mengülüm. Önce bir masal nedir bir hatırlayalım bakalım. Acaba biz masalları söylerken ne söylerdik önce? Evet, şimdi masalların başında bir tekerleme vardır. Ya da güzel bir böyle söyleyiş. Onu bir hatırlayalım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Evet, portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak. Başlasın masal saati. Evet çocuklar. Masal masal maliki. Kuyruğu var 12. Kuyruğunda beni var. Kulağında çanı var. Masal masal matatar. Dillerimiz söyler. Damaklarımız da o güzel lezzeti tatar. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalpur zaman içinde bir keçiciğimiz varmış. Bu keçiciğimizin 3 tane yavrusu varmış. Bu keçi o yavrularını öyle çok severmiş ki aynı sizin annelerinizin sizleri sevmesi gibi. Ve o yavrularını bir şey gelsin çok zoruna gidermiş. Onları çok korurmuş. Bu keçilerin adları neymiş biliyor musunuz? Şengülüm, Mengülüm, Şüngülüm. Evet, keçilerimiz çok güzel isimlere sahipmiş. Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm. Keçilerimizin annesi her gün onlara ormana gider, bir şeyler yiyecek getirmek için çabalar çabalar evine geri dönermiş. Ve çocuklarına tembihlermiş. Çocuklarım sakın kapıları kimseye açmayın diye. Çocukları da durur durur dinlermiş. Tamam anneciğim, açarsak ne olur? Aa çocuklar, ormanda kurt var. O kurt sizi gelir ve yer, sakın açmayın dermiş. Ya anne, biz nasıl bileceğiz bu kapıyı senin ya da kurtun çaldığını derlermiş. Annesi de dermiş ki onlara, çocuklar ben size kapıyı tık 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 çaldığımda içeriden bana kimdir o deyin. Ben de size diyeyim ki yavrum benim anneleriniz size boynuzumda ot, ağzımda su, memelerimde de süt getirdim derim demiş. Yani bu annelerle çocukların arasında bir şifreymiş.
Yine keçimiz güzelce sırtına almış çuvalını, çocuklarına yem aramaya, yani çocuklarına ot aramaya gidiyor. Gitmiş yola koyulmuş. Akşam olmuş, evine dönmüş. Kapıyı çalmış. Tık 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 tık. Çocuklar içeriden kimdir o demişler. Annesi de demiş ki benim, benim demiş. Nasıl, sen annemiz misin? Evet çocuklarım, ben size ağzımda su, boynuzlarımda ot, memelerimde de süt getirdim demiş. Onlar da ah tamam bu annemiz demişler ve hemen kapıyı açmışlar. Daha sonra anneleriyle güzelce kucaklaşarak gelen otları hapur hupur hapur hupur yemişler. Sonra yatmışlar, uykularına uyumuşlar. Sabah olmuş. Sabahleyin annesi keçilere yine ot bulmaya gitmiş. Oradan kurt var ya kurt, o annenin keçilere ot bulması zamanını izlemiş. Daha sonra kapılarının hemen yanına gitmiş anneleri gidince tık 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 kapıyı çalmış kurt. Şöyle bir kulaklarını dikerek. Keçiler içeriden sormuş yavrucuklar. Kimdir o? Kimdir o? Onlar da demiş ki dur bakalım annemizin sesine gelirse, bize söylerse bizim manimizi, o zaman annemiz olabilir demişler. Bu sefer benim, benim, benim anneniz demiş o koca kulaklı kurt. Ana söyle o zaman annemiz sen demiş. Ne söyleyeceğim be demiş. Sen bizim annemiz değilsin. Biz sana kapıyı açamayız demişler. Kurt da anlamış ki bunların aralarında bir oyun var. Hemen kenara saklanmış. Biraz vakit geçmiş. Gerçekten keçilerin annesi gelmiş. Tok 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 kapıyı çarpmış. İçeriden çocukları kimdir o demişler. Annesi de demiş ki yavrum ben sizin annenizim. Size ağzımda su, boynuzlarımda ot, memelerimde de süt getirdim demiş. Keçiler ah evet bu bizim annemiz, bu bizim annemiz demişler. Kapıyı açmışlar. Yine anneleriyle kucaklaşmışlar. Ama kurt o arada ne yapmış? Bu tekerlemeyi ezberlemiş. Sonra keçi akşam olmuş, yatmışlar, uyumuşlar. Yine sabah ot bulmaya gitmiş. Bu arada sinsi kurt orada bekliyor. Gelmiş, gelmiş, gelmiş. Kapıyı çalmış tık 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 tık. İçeriden yavrular kimdir o demişler. O da hemen annenin tekerlemesini söylemiş. Benim, benim yavrum anneleriniz. Size ağzımda su, boynuzlarımda ot, memelerimde de süt getirdim.
Bu tekerleme doğru tekerleme diyerek Şengülüm, Mengülüm ve Şüngülüm kapıyı şıkır şıkır açmışlar. <gasps> Olamaz, içeriye kurt girmiş. Kurt hemen koşmuş ve bir tane yavruyu, Mengülüm'ü kapmış. Mengülüm kaçmaya çalıştıysa da kaçamamış. Şengülümle Şüngülüm hemen kenarlara saklanmış. O ara bakmış ki kurt onları da yakalayacak ama keçinin çan sesleri geliyor. Şıkır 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 diye. Hemen oradan kaçmış. Bu sefer kapıyı kapatmışlar içerideki Şengülümle Şüngülüm. Annesi gelmiş, kapıyı çalmış. Tık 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 tık. İçeride hiç ses çıkaramıyorlarmış çünkü hepsi korkmuşlar, böyle köşeye sinmişler. Tekrar tık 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 tık. Yine sesmişler, korkmuşlar. Annesi üçüncü sefer böyle cama dolanmış. Şöyle içeriye bakmış. O arada annelerini görünce yine de emin olamamışlar. Kapının önüne gelmişler. Kapının önünde kimdir o demişler. Anneleri de benim, benim anneniz, size boynumda ot, ağzımda su, memelerimde de süt getirdim demiş. Bunu görünce içeriye girmiş anneleri ama bir bakmış ki çocukların hepsi çok korkmuş, titriyorlar yavru keçiler. Onları almış, kucaklarına sarmış ama bakmış ki Mengülüm ortada yok. Çocuklara sormuş, ne oldu yavrum, kuzularım, ne oldu Mengülüme demişler. Mengülüm de anne, Mengülüm de anne, Mengülüm de demeye başlamış yavrular. Onu kurt kaçırdı. Sen yokken geldi ve onu götürdü. Biz ona kandık demişler. Annesi bu duruma çok sinirlenmiş. Ve hemen koşmuş yavrusunu bulmaya gidecek ama önce kendi kendine demiş ki bu kurtla savaşmak için güçlü olmalıyım demiş. Ve hemen demirciye gitmiş. Demirciye demiş ki demirci kardeş, demirci kardeş, şu boynuzlarımı bir sivrileştir bakalım demiş. Demirci de ne vereceksin de ben senin boynuzunu sivrilteceğim? Karşılıksız bir iş yapamam demiş. O da demiş ki ben sana demiş bir kova süt, bir kova da kaymak vereceğim. Yapar mısın demiş. Tamam o zaman yaparım demiş. Sonra boynuzlarını sivrileştirmiş ve ormanın derinliklerine dalmış ki Mengülümü bulayım.
Ormana girmiş, şöyle toprağa pat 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 ayağını vurmuş, tavşan çıkmış. Tavşan demiş ki, o kimdir o damımın üstünde, duvarımın, damımın üstünde tapır tapır vuruyor, ayağını benim damımın üstünde. O da bakmış şöyle, demiş ki, ben demiş bir keçiyim demiş. Lütfen demiş, ben yavrularımı arıyorum, nereye gittiler? Lütfen o yavrularımı bana nerede olduğunu söyler misin demiş. Tavşan da demiş ki, ben senin yavrularını hiç görmedim demiş. Git şu ilerideki tilkiye sor demiş. Yine yürümüş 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 keçi. Yine şöyle tutmuş toprağa ayağını gene pat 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 vurmuş. Oradan tilki çıkmış. Tilki gene demiş ki, o kimdir o damımın üstünde, damımın evimin üstünde tapır tupur vuruyor, ayağıyla benim evimin damının üstünde demiş. Keçi demiş ki, benim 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 tilki kardeş, sen benim yavrumu gördün mü, kaybettim de onu arıyorum demiş. Yok demiş, ben görmedim. Şurada demiş vahşi kurt var ya demiş, bir de ona sor demiş. Tabii artık iyice sinirlenmiş keçi ve tutmuş bu kurdun evine doğru yol almış. Yine kurdun evinin üstünde de böyle ayağını pat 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 vurmuş. Ondan sonra içeriden kurt çıkmış. Kurt demiş ki, o kimdir o kimdir? Benim damımın direğinin üstünde. Benim aşımı şor eyledi, gözlerimi de kör eyledi. Ne yemeğimi görebildim ne de gözlerimle etrafı görebiliyorum demiş. Bu sefer keçi sinirlenmiş, demiş ki, benim benim ey paşam ağam demiş. Çık dışarıya bakalım, boynuzlarım çifte çifte demiş. Yavrumu sen kaçırmışsın, hadi gel bir seninle dövüşelim demiş. Tabii kurt bakmış keçiyi görmüş, ben de seni bekliyordum. Sen bana ne yapabilirsin ki demiş. Keçi de gel bakalım ben sana ne yapabilirim gör demiş. Sonra ikisi karşılıklı yan yana gelmişler. Hemen keçi oradan mengülümü almış. Kurt keçiye saldıracağı vakit keçi hemen boynuzlarıyla kurtun karnından bir almış tepelere atmış onu. Ondan sonra keçiyi böyle yaptığını görünce kurt, vay anam vay karnım, vay anam vay belim, vay anam vay bacaklarım demeye başlamış. Keçi de demiş ki, sen benim mengülümü almasaydın ben sana bunların hiçbirini yapmazdım. Sen daha çok şey hak ettin demiş, peşinden koşmuş ama kurt öyle hızlı kaçmış ki keçiye yetişememiş.
Ondan sonra keçi annesi almış Mengülümü de yoluna devam etmiş. Mutlu, mesut bir hayat yaşamışlar. Gökten 3 tane elma düşmüş. Bu elmaların bir tanesi ve en kocamanı bu masalı güzelce dinleyen siz çocuklara. Bu elmanın ikincisi bu masalı anlatan Habibe öğretmene. Bu elmanın üçüncüsü de bizi en çok seven güzel annelerimize. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni çok güzel dinlediğiniz için. Masalımız bu kadar.